Merhabalar, ismim Melda Akgünyat. yetmiş altı yıldır kırtasiyede perakendeci olarak faaliyet gösteren, aynı zamanda yirmi dört, yirmi altı yıldır da kil üretimi yapan bir firmanın e, üçüncü nesil temsilcisiyim. Bizler tamamen doğal seramik hamuru ve kil hamuru üretimi yapıyoruz. iki yüz elli, beş yüz ve bin gramlık paketlerde bu ürünleri her seçkin kırtasiyede, internette, online olarak temin edebiliyorsunuz. Bizim direkt olarak bir satış kanalımız bulunmuyor. Öncelikle ürünlerimizle ilgili kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Tamamen doğal bir ürün olduğu için hem havayla kuruyabiliyor. Kuruduktan sonra kuruduğuna emin olmamız gerekli. yirmi dört saat genelleme yapıyoruz ancak ürünün kalınlığına ve, e, boyutuna göre değişmekte tabii ki. Hava şartlarına göre de değişmekte kuruma şartları. Ürünün kuruduğuna emin olduktan sonra isterseniz ev fırınlarında yüz dereceye, doksan yüz dereceye kadar on dakika kadar, e, bu ürünü fırınlayabiliyorsunuz. İsterseniz de bin beş dereceye kadar endüstriyel fırınlarda fırınlama yapabiliyorsunuz.